Arkadaşlar, bugün sizlere Aralık ayının Akrep Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar yine böyle bir kan bağı olan, sizlerle kan bağı olan biriyle bir ağız tartışması yaşayacaksınız. Ama bu ağız tartışması ileri boyuta gidebilir. Böyle aranıza bir duvar geçecek. Yani duvar dediğimde böyle aranıza bir sınır koyacaksınız. Yani birbirinizde sırtınızı döneceksiniz. Bu kişilerle kan bağınız var. Ama bu biraz da geçmişe kadar gidiyor. Yani geçmişten bu zamana kadar bir anlaşmamazlıklar aranızda var. Ama bu anlaşmamazlıklar da hep tartışmayla, birbirinizi gördüğünüz zaman böyle sanki kedi köpek birbirinin, yani ne bileyim, yani saldırma, karşı taraf sanki böyle üzerinize saldırma şeyine geçmiş. Onun için benim size tavsiyem uzak durmanız lazım. Çünkü karşı tarafın çok böyle oldukça hırslı. Yani bir şeylere o kadar çok şey hırs etmiş ki böyle saldırma derecesine kadar gelmiş. Evet, yine bir sınav, bir şey olayına gireceksiniz ama ileriniz aydınlıktır. Başaracaksınız. Bir sınavlı bir kağıt var elinizde böyle. Bir sınav, böyle bir şeye imzanızı atacaksınız ve o şeyde de başarılı olacaksınız inşallah. Evet arkadaşlar, yüksek bir yerdesiniz. Bazılarınızda bir evlilik göründü. Bazılarınızda diyorum ama arkadaşlar böyle gelinlik giymiş damat gibi yanında böyle. Bu akrep burcu olanlar için diyorum. Bir hayırlı iş var daha doğrusu. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. İlerisi aydınlıktır. Yapmış olduğu bir evlilikten de hiçbir zaman bir pişmanlık duymayacak. Güzel bir evlilik geçirecektir arkadaşlar. Yine duygusal anlamdaki ilişkilerinizde arkadaşlar bazılarınızda böyle bir inişli çıkışlı bazı problemler yaşıyorsunuz. Bir ayrılık, bir küs, bir küs, bir barış, böyle bir dengesizlik, bir ilişki şu anlık seviyesinde ama ben her zaman diyorum bunu. Eğer bir şeyler baştan gitmiyorsa onun ilerletmesi hata yani. Yani şimdi bir atasözü var, balık baştan kokar. O misali, eğer bazı şeyler baştan gitmiyorsa, yürümüyorsa, yani ilk başta her iki kişi de belli olur yani bu ilişkideki problemler. O yüzden artık karar size kalmış bir şeydir. Devam etmek isterseniz edin, etmezseniz de yine kendiniz bilirsiniz. Ama baştan da iyi gitmeyen bir şeyin de sürdürmek bence biraz abeks olur ne yazık ki. Yine de karar sizin.
Evet, yine bir iş ortamı arkadaşlar. İş ortamında bir iki kişi böyle sürekli dedikodunuzu yapan birileri var. Bunların ikisi de bayandır. Böyle baş başa vererek böyle bir dedikodunuzu yapıyordur. Bu Akrep burcu olanların yorumu için diyorum. İki bayan böyle ama iş alanı bu. Böyle ağız ağza vermiş bir dedikodular peşindeler. Yani sanki sizi o iş yerinden yıldırmaya, böyle bezdirme bir şeyi politikası yürütüyorlar. Anlatabildim mi? Yani çıksın veya şudur budur gibilerinden ama bence siz bunlara alt olmayın. Yani bu iki kişiyi yani sevindirmeyin. İşinize devam edin. Evet, yine kalabalıklar var. Bu kalabalıklar ama böyle güzel kalabalık. Yani bir araya toplanmışsınız. Yine böyle bir şeyin kutlaması olabilir, bir nişan olabilir, ama bir hane içerisinde bir kutlama var. Bir şeyin kutlaması olacak. Haneye çok güzel böyle ilaç gibi gelecek bu. Bazılarınızda da bir ev çıktı buraya. Ev alma olayı var arkadaşlar. Evin yanında da böyle bir yol geçiyor. Siz bu evi daha önce de keşfetmişsinizdir. Yani alacağınız yer birkaç kez gidip gelip bakmışsınızdır ama daha henüz karar vermemişsiniz ama siz sonuçta bu yere karar vereceksiniz almak için ve alacaksınız da. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz Akrep Burcu olanların. Büyük bir balığınız var. Bu balığı yakalıyorsunuz. Kısmetiniz arkadaşlar. Her yönden para, evlilik ne olursa olsun bu kısmeti eninde sonunda yakalıyorsunuz. Evet, bazılarınızda da yine bir şeylik var, uzaklaşma var arkadaşlar duygusal anlamda. Burada mesafe uzaklığını gördüm. Böyle şimdi iki arkadaş duygusal anlamdaki ilişkiden bahsediyorum. İki arkadaş yani bir araya gelindiği zaman böyle çok tartışma, çok laf böyle. Yani baş başa güzel bir vakit geçirmekten ziyade başkalarının konusu çok konuşuluyor. Yani kendilerinden bahsetmiyorlar. Her iki taraftan biri yapıyor bunu da aslında. Erkek veya bayan. Yani kendilerinden bahsetmiyorlar. O böyle yapıyor şunu, bu böyle yapmış, bu böyle. Yani bu dikkat etsinler. Dışarıdaki çevredeki olan kişilerin ne konuşurlarsa konuşsunlar. Tabii ki bu sizin ilişkinize yansıyabilir. Bir anda bir kopu verme <clears throat> noktasına gelebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim ben. O yüzden hiç başkalarına prim vermeyin. Kendi ilişkinizi güzel bir şekilde yürütmeye bakın.
Yani gerçekçi olmaya bakın diyorum arkadaşlar. Yine arkadaşlar isminin içinde A harfi olanlar A ile Y harfinde bir barışma, bir yakınlık mesafesi gördüm. Ok işaretimiz orayı gösterdi. A ile Y tekrar bir araya gelecekler. Yani bunlar diyelim küstür ama bunların bir araya gelme olasılığı var. Sonunuz hayırlı. İlerleme var. Bazı şeylerde bir değişiklikler yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da bir değişiklikler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu aralar dengeler biraz inişli çıkışlı. O yüzden her şeyinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yani özellikle bu ilişki yöndeki olaylarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet. Sırtınızı döndüğünüz bazı kişiler var. Küs olduğunuz kişiler var. Bu çevre olabilir, akraba olabilir, en yakın sevdiğiniz kişi olabilir. Yani sırtınızı döndüğünüz o kadar kişiler var ki ama bunlardan da hiç konuşmayı veya affetmeyi de hiç beklemiyorsunuz. Yani bu böyle de kalacak yani. Burada sırtınızı o kadar bir şekilde dönmüşsünüz ki geri dönüşü olmayan bir sırtınızı dönmüşsünüz bu kişilere. Evet. Evet arkadaşlar. Yorumumuz bu kadar. Akrep Burcu'nun yorumu. Beni dinlediğiniz için özellikle teşekkür ediyorum. Abone, yorum, beğeni de unutmayın. Kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan özel bakım yaptırabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.